Binance'le alakalı zaten FUD'ların yayıldığını söylemiştim. Bu FUD'lar yayılacak, FOMO'lara kapılacaksınız ve 70 bandının altına da salacağını söylemiştim. Ben de hemen hemen 68 bandlarından alacağımı söylemiştim ve 68 bandlarına kadar geldi. Fazla uzatmayacağım. O belirlediğimiz tarihi konuşmak istiyorum. Bu güncellemeler güvenlikle alakalı gelmesi gerekiyordu ve bu güncellemelerle alakalı artık net bir şekilde tarihler belirlendi. Bu tarihlere değinelim. Nedir ne değildir, bunların hepsine bakalım. Şu anda hemen hemen bir 68 seviyelerine kadar geldi. Ben şu anda buralardan aldım. Bakın şu anda kesin olarak buranın artık net bir şekilde alım konumu olduğunu söyleyebilirim. Zaten hemen hemen ben buralardan beridir, hemen hemen 2 dolarlardan beridir 68 bandının gelmesi gerektiğini söylüyordum. Keza buralardan aldığımı da söyleyip buralardan sattığımı da söylemiştim. Ama daha da yükselebilirdi. Ben harbiden orada birazcık şey olabilirdim, değil mi? Yani beni biraz şaşırtabilirdiniz. Küfür edebilirdiniz. Haklıydınız çünkü ama net bir şekilde her şeyi doğru bir şekilde biliyoruz ve bilmeye devam ediyoruz. Dostlarım, burada olduğunuzu hatırlatmak adına beğen ya da beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Birbirimizi kaybetmeyelim. Abone ol butonuna basın ve videolardan daha fazla yararlanın. Kafanızda birçok proje oluyor, birçok senaryo dönüyor, enflasyondur falan filan. Bunun hesabını yapamıyorsunuz gerçekten ve birçok şeyden mahrum kalıyorsunuz. Ben sizlere bunları nasıl yapabileceğini gösteriyorum. Böyle ikinci merdivenden 8. 9. merdivene nasıl geçeceksiniz aslında bunları anlatıyorum size. Yani gerçekten de yani bir oyun gibi düşün. Oyundan size atmayı düşünüyorlar. Bu oyunu ya güzel bir şekilde oynayacaksın ya oyunu devamlı bir şekilde ilerleteceksin ya da bu oyundan çıkacaksın gerçekten. Bu arz güncellemeleri zaten bu yüzden şu anda bizim kapımızda. Bu yüzden Binance'le alakalı FOMO'ya çok fazla kapatılıyorlar. Geceyle alakalı bir operasyon olacak. 30 Mart'la alakalı bir operasyon olacağını söylemiştim ve bu operasyonlar artık net bir şekilde kendini gösterdi. Yavaş yavaş oluyor gerçekten. Çünkü düşünce de kazanılıyor, yükselince de kazanılıyor ve bizim de burada en iyi seviyeden almamız gerektiğini artık anladık. Yani hangi seviyeler iyiyse biz oralardan toparlıyoruz. 5 milyarlık bir piyasa değeriydi. Aslında var ya bunun 4 dolar 5 dolar olması gerekiyor ya. Abi 4 milyar piyasa değerine ya. Ben alırken bile aslında bir şüpheye düşmedim değil. Ama çizdiğim grafiğe göre de artık buranın net bir şekilde en temiz bant olduğunu zaten ilk dönemlerden beridir anlamıştık günlük grafikte. Ama gelin burada arzıyla alakalı bu 3 Nisan'da belirlediğimiz 3 Nisan'da artık net bir şekilde arzının dolaşan arzı ekleneceğini ve toplam arzdan da düşüleceğini, bu adamların eline geçen milyar yani milyon milyon arzın da bir şekilde piyasa değerini etkileyeceğini söyleyebilirim. Keza bunları düşünüp şu anda zaten fiyatı etkiledi, değil mi? Fiyatı etkileyen bir haber oldu açıkçası. Şimdi Binance'le alakalı, Pi'nin Binance'le alakalı, Pi Coin'in fiyatıyla alakalı çok net bir şekilde konuşmak istiyorum. Çünkü her şey o kadar net bir şekilde belli ki yani başka bir şey söylenmek yanlış olur.
Şimdi bunlardan ziyade ben ilk projeleri her zaman anlatıyorum. Bak, ilk projeden şaşmıyorum. Çünkü en az 2 katı 5 katı yapan çok projeler var. Çok projeler demeye gerek yok ya. Zaten ilk olduğu zaman bir proje zaten anlaşılıyor. Şimdi gelelim bu güncellemenin ne olduğuna. Çünkü birçok insan ilk 100 coin arasından bu güncellemenin ne olduğundan bahsediyor. Çünkü Pi'de artık şunu istiyor insanlar. Pi'nin haber niteliği böyle gitsin. Binance listelemesi, diğer borsaların artık net bir şekilde güvenlikle alakalı sorunları çözülsün. O yüzden kendisini belli edecek. Yani olayı bu zaten şu anda Pi'nin. 26. sırada bir coin'in olayı bu olması gerekiyordu. Yani kaç listenin 10.000 aktif kripto para birimi arasında 26. sırada yer alması böyle bir şeye gerçekten yapması gerekiyordu. Şimdi gelelim piyasa değerinin 4.76 milyarlık olmasına. Keza ben 0.6820'den tam anlamıyla girdiğimi söyledim. Telegram grubumuz aşağıda. Bunların hepsini zaten detaylı bir şekilde atıyorum. Grubumuza dahil olmak için isterseniz ekstra gruba dahil olmak istiyorum diye de yazabilirsiniz. O grupta 472 kişi var ve 472 kişinin hepsi mutlu. Yatırım olarak, kişisel gelişim olarak her dönem için gerçekten de mutlu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunları konuşmayalım artık. Çünkü arz 3 Nisan'dan sonra ne kadar piyasa değeri gireceğini, neler olacağını hepsini zaten anlattık ve piyasa kendini fiyatladı. Şimdi birazcık haberlere gelmek istiyorum. OKX'de, Bitget'te, MEXC'de, Gate.io'da, OKX'de var şu anda ve Coinbase'de ve Binance gibi borsaların önemli bir hype yapacağı, mesela keza Robinhood güvenlikle alakalı gelen şu anda hiçbir şey yok, borsada değil. Hiçbir güvenlikle alakalı bir borsada değil. Yani şöyle düşünmek lazım birazcık. Pi'nin şu andaki en düşük fiyatlarını yaşıyoruz. En düşük fiyatlarını yaşıyoruz. Piyasa değeri olaraktan da bakmayın gerçekten. Piyasa değerine bakmayın. Ama bunu söylememin amacı aslında şu anda gelecek olan güncellemeleri, şu anda gelecek olan ağ yapıları tam, tam anlamıyla bir desteklenmedi. Mesela birçok insan KYC ile alakalı ya da çekimle alakalı bir problem yaşıyor. Yani bu problemlerin bile aslında gecikmesinden bunu nitelendirebiliriz aslında. Yani bunlar artık böyle tam anlamıyla bittiği zaman mesela çekim sıkıntısı yaşayanlar, iptal edenler falan filan, bunların hepsi net bir şekilde olacak. Olması gerekiyor. Keza bunlar olduğu zaman, tam anlamıyla her şey olduğu zaman o şu anda mesela holders'ları o ya da o alacak olanlar elindekileri sattığı zaman artık net bir şekilde yükselen bir Pi'yi göreceğiz. Diyorum ya, arzı çok fazla, eklenecek olan çok fazla, piyasa değeri çok fazla. Ama ilk olan bir projeydi ve biz de istediğimizi aldık zaten. Anladınız mı? İstediğimizi aldık. Dediğim Gun projesi vardı. Ben bunu anlatmıyorum ya. Ben bunu Bana reklam için ücret ödemediler bana. Ben Binance'de olduğu için Binance'den bana mesela hiçbir şekilde şey gelmedi zaten. Bir ödeme vesaire vesaire gelmedi zaten reklamla alakalı. Ben ilk olan projeleri sadece kaçırmıyorum. Mesela Gun listelendiği zaman, yani net bir şekilde alım satıma spot işleminde açıldığı zaman ben alacağım. Bunu da zaten göstereceğim. Ben mesela en az 2 katı bekliyorum. En az 2 katı bekliyorum. 5 katı beklemiyorum mesela. 3 katı beklemiyorum. 2 katı bekliyorum. 3-4 günlük süreçte bunları zaten alımını satımını kendi göstereceğiz zaten. Mesela XMPR'de, Lunch'ta, Shiba'da, Pepe'de, keza Notcoin'de, GMT'de, bu ilk olan projelerde her zaman gösterdik, yani kendimizi gösterdik. Ha, bu saatten sonra da göstermeyeceğiz mi? Tabii ki de göstereceğiz. Bunların oldukça ben zaten ne yapıyorum? Böyle önemli coinlere giriyorum. Mesela Pi'de bekliyorum. Gun 3-4 gün sonra ne yapacak? Kendisini belli edecek. Ben de o zaman gireceğim yani. Olayım bu. Ama Pi'yi 68 seviyesinden kaçıramazdım abi. Gerçekten kaçıramazdım. Yani bir de şöyle genel olarak konuşmak istiyorum. Mesela bir şey böyle istiyorsunuz. Harbiden bak mesela şunu net bir şekilde artık konuşalım. Ya böyle bir şey istiyorsunuz. Onu yapmak istiyorsunuz ve o hedefe doğru ilerlediğiniz zaman ilerliyorsunuz mesela. Zor olduğunu görüyorsunuz, kaçıyorsunuz. Ama birçok insan bunun zorluğunu görerek kaçıyor zaten. Ama kolay olsa emin olun ki hiçbiri şey yapmaz, çıkmaz. Yani o gidilen adımda hiçbiri çıkmaz yani, anladınız mı? Her zaman gider gider gider. Yani burada söylememin amacı, birçok insan kolaylık arıyor ve zor olanı isteyen, zor olana böyle adım adım giden insan kazanıyor yani. Olay bu aslında. Gerçekten olay bu. Zor olan da ne biliyor musunuz? Mesela 4-5 seneden beridir bu döngüye takılıp sürekli sürekli bu döngüden böyle sıkılan insan artık yani bir şeylerin böyle olmasını böyle istiyor, öğreniyor. 4-5 senedir bu piyasada bıkmış. İlk olan projeleri mesela öğrenmiş. Anladınız mı? Bu şekilde böyle ilerliyor. Ben mesela <laughs> ben bu şekilde ilerliyorum mesela. Yani bu piyasadan kazanmak isteyen oyuncu bu şekilde kazanır yani. Başka türlü bir boyutu yok. Ben bunu defalarca gördüm ya. Defalarca gördüm. Yani bu piyasada mesela kan ağlıyor, bitiyor şey, insanlar yani çok kötü bir senaryoya giriyor. Sonra bunu unutturmak için piyasa yükseliyor. Defalarca böyle olmuştur zaten. Şu anda birçok insan kredi çekti, sıkıldı, bitti. Ama onları da bitirmek adına bu piyasayı şu anda düşürüyorlar gerçekten de. Ama şöyle de bir gerçek var. Bu piyasada 10 üzerinden nitelendirdiğimiz zaman 7-8'i short işlemden kazanmıştır. Bunu da söylemek istiyorum açıkçası. Kaldıraca girmeyin. Spot'a girdiğiniz zaman hiçbir zaman kaybınız olmaz diyorum. Ya 200 sene sonra ya da 5-6 sene sonra illaki o işte ana paranız gelecek. Ama enflasyondan dolayı tabii ki de yitirebilir. O yüzden bizim anlattığımız bu ilk olan projeler her zaman değerini koruyacak, korumaya devam edecek dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir canlı yayın açarım. Canlı yayında da bunların hepsini tek tek anlatmak istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.